Devam edelim bir başka özel örneğimizle. Bakın şimdi. Bir sınıftaki kız ve erkek öğrencinin sayıları. Buraya şöyle yazın. Ondalıklı orantılar. Tamam. Burası benim için önemli çünkü bir şey yapacağım burada. Kız ve erkek öğrencinin sayıları sırasıyla. Yani kız öğrenciler üç virgül altı, erkek öğrenciler bir virgül beş. Sınıfta kız ve erkek öğrencilerin toplamı olacağına göre üç virgül altıya bir virgül beşe eklersem beş virgül bir. Güzel. Dedim ki orantılılarda, yani bu şekilde ondalıklı sayılarda orantılarda asla ve asla neyi kullanma? K'yı kullanma. Tamam? Unutma. K yok. Burada şunu yapacağım bakın. Yapacağım şeyi söylüyorum. Hemen söyleyeceğim şimdi. Diyorum ki bakın. üç virgül altı kızlar. Erkekler bir virgül beş, sınıf beş virgül bir değil mi? Güzel. Dedim ki virgülden sonraki basamak sayıları birbirine eşit mi? Evet. O zaman virgülleri at. Ne kaldı burada? otuz altı. Attım virgülü, ne kaldı burada? on beş. Attım virgülü, burada ne kaldı? elli bir. Güzel. Önce virgülden sonraki basamak sayıları aynı olduğu için rasyonel sayılarda, ondalıklı sayılardan hatırla, hepsini attım. Güzel. Sonra şunu yapıyorum. Diyorum ki bakın. Üçünün ortak böleni var mı? Yani otuz altı, on beş ve elli birin üçünü ortak bölen bir şey var mı? Var. Evet. Hepsi kaça bölünür? üçe. üçe böldüm on iki. üçe böldüm beş. üçe böldüm on yedi. İşte sınıf mevcudunun en az olduğu durum budur. on iki kız, beş erkek ve on yedi tane de sınıf mevcudu. Sınıfta en az kaç öğrenci vardır? on yedi. Yani yaptığım işlem şu. Virgül, yani ondalıklı orantılılarda. Virgülden sonraki basamak sayıları aynı olduğu zaman attım. Sonra kalan sayıların ortak böleni var mı? Var. Hepsini sadeleştirdim. Sonra on iki, beş ve on yedi benim ne yapacaktır? En az öğrenci sayımı verecektir. Burayı lütfen unutmayın. Güzel. Şimdi burayı eğer unutmadıysanız bakın o zaman yazıyorum. Kız. Bu A seçeneğiydi. Şimdi B'yi çözeceğim. Kız. Erkek. Sınıf. B'de de ya da bunun gibi sorularda da şunu unutmayın. Mesela bakın ne diyor? Sınıftaki öğrenci sayısı altmış sekizden fazla ise önce senin sınıftaki öğrenci sayısının en az, en az kaç olduğunu bulman lazım. Yani ben önce burayı bulmadan, yani burayı bulmadan B seçeneğine ne yapamam? Geçemem. Önce sınıftaki en az öğrenci sayılarını bulacağım. Sonra diğer sorulara geçeceğim. altmış sekizden fazla ise diyor. E dedim ki sınıftaki öğrenci sayısını yani on yediyi dört ile çarpsam ne olur? altmış sekiz olur. altmış sekizden fazla ise bu olmaz. Yani ben sınıf mevcudu yani on yedinin katlarını arıyorum. Neden fazla olmasını istiyorum? altmış sekizden. E dedim ki ben bunu beş ile çarparsam otuz beş seksen beş değil mi? Güzel. O zaman bu da beş ile çarpılır. O zaman bu da beş ile çarpılır. Yani eğer sınıftaki öğrenci sayısı altmış sekizden fazlaysa en az kaç öğrenci olmalı? seksen beş. Bunların yirmi beşi erkek, altmışı da ne olacak? Kız. Sınıfta en az kaç erkek öğrenci vardır? yirmi beş tane erkek öğrenci vardır diyeceğiz. Yani bu gibi durumlarda, bu gibi durumlarda yapacağımız işlem bu. Önce virgüller basamak sayılarını attım. Virgülden sonraki basamak sayıları eşit olduğu için virgülleri attım. Kalan sayıları sadeleştirdim. En sade haline getirdim. İşte bu sınıf mevcudunun en az olduğu durum. Yazdım. Eğer bana özel bir şart vermişse sınıf mevcudunun en az olduğu durumda ne yaptım? Katlarını aldım. Kaç katını alınca uyuyor? beş. altmış sekizden fazla olduğu için hepsinin beş katını aldım ve sonuca ne yapmış olduk? Buradan ulaşmış olduk. Ondalıklılardaki orantı işlemi bu şekildedir. Gelin bakın bir tane daha yapalım. Pekişsin. Bir torbada mavi ve kırmızı olmak üzere en az elli boncuk olduğu bilinmektedir. Mavi kırmızı boncukların sayısı bir virgül beş ve bir virgül iki orantılıdır. Maviler bir virgül beş ile kırmızılar bir virgül iki sayılarıyla orantılıymış. Doğru mu? Güzel. Dedim ki hemen ne yapıyorum? Virgülleri attım. on beş virgülü attım. on iki. Güzel. Dedim ki on beş ve on ikinin ortak böleni var mı? Var. üçe böldüm beş. üçe böldüm dört mü? Güzel. Dedim ki bir torbada mavi ve kırmızı olmak üzere en az elli boncuk olduğu bilindiğine göre orantım buna göre torbada en az kaç tane kırmızı boncuk vardır? E diyorum ki ben bunların katlarını alacağım ve ne biliyorum? elliden büyük olacak. Doğru mu? En az elli demek elliden büyük. Doğru mu? Güzel. O zaman dedim ki bu ikisinin toplam sayısı kaç? dokuz değil mi? Hatta şuraya yazayım toplam. Doğru mu? dokuz tane boncuk yok mu toplam? Evet. O zaman diyorum ki dokuzun kaç katını alırsam elliden büyük olur? beş katı kırk beş. Kaçla çarpmalıyım? altı ile. altı kere dokuz elli dört. elliden fazla oldu mu? Güzel. Hepsini altı ile çarpacağım. yirmi dört. altı ile çarptım.
otuz. En az kaç tane kırmızı boncuk varmış? yirmi dört tane kırmızı boncuk varmış. Yani bu tür sorulardaki temel mantık bu. Virgülleri at, sadeleştir. Yani aslında biz burayı da yazarız. iki virgül yedi. Attım yirmi yedi. Böldüm ne çıktı? dokuz. Ya da burayı yazarım. Sonra toplarım dokuz olduğunu söylerim. Artık hangisini yaparsam fark eden bir şey olmaz. E dedim ki en az elli boncuk ne demek? elli ve üzeri. Güzel. Dedim ki o zaman dokuzun katlarından hangisi elli ve üzeri? beş desem kırk beş olmaz. altı desem elli dört. elli ve üzeri bir değer buldum mu? Evet. E, o zaman hepsini neyle çarpacağım? Birini altı ile çarptıysam hepsini altı ile çarpacağım. O zaman otuz, yirmi dört ve elli dört benim ne yapacaktır? Doğru sonuçlarım olacaktır. Dolayısıyla ondalıklılarda işlem bu. Virgülden sonraki basamak sayıları eşitse at, sadeleştir, en az değeri bul, sonra git onların neyini al, katlarını alarak işlem yap. Senden ne istiyorsa o hale getirinceye kadar al katını. Güzel. Sonra kaç katını aldın? altı mı? Orada yazılan bütün ifadelerin neyini alacaksın? altı katını alıp sonuca ne yapacaksın? Buradan ulaşırsın. Peki gelin bir diğer örneğimize bakalım. üç tanesi yetmiş kuruş olan limonlardan dokuz tane alan müşteri kaç kuruş öder? O zaman diyorum ki bu bizim ikinci kısmımızdı. Hani orantı kurmuştuk ya. Demiştik ki çaprazlar çarpı. E dedim ki üç tanesi yetmiş kuruşmuş. dokuz tanesi kaç kuruş? E dedim ki limonların sayısı artınca ödeyeceğim miktar da artmayacak mı? Güzel. İfadelerden biri artarken diğeri artıyor mu? Evet. O zaman bu ifadeler nasıl orantılı? Doğru. Doğru orantı nasıl çarpılır? Çapraz. üç çarpı x eşittir dokuz çarpı yetmiş. Çarpmayın. Bakın ben çarpmadım zaten. Normalde altı yüz otuz olduğunu biliyorum ama çarpmadım. Neden? Nasıl olsa sadeleştirme yapılacağı için çarpmaya gerek yok. Uzatma işlemi. X'i bulmak için her tarafı üçe bölmeyecek miyim? X eşittir. üçe böldüm, bakın sadeleştirme var. üçe böldüm üç. iki yüz on kuruş ne yapar? Öder dedik bu adam. Yani bazen de bu şekilde ne yapacağız? Doğru orantının yani bu şekliyle kullanma durumumuz olacak. Yani illa K cinsinden değil de bu şekilde de kullan. Bunu daha çok nerede kullanacağız aslında? Bu doğru orantı kısmını grafik problemlerinde. Çok sık rastlayacağım bir şey bu. Ama gene de biz buralarda da ne yapalım? Pekişmesi adına bir iki tane örnek göstermiş olalım. Anlaştık. üç tanesi yetmiş kuruşsa dokuz tanesi kaç kuruştur? İfadelerden biri artarken diğeri arttığı için doğru orantı. Çaprazları çarptım. Çarpma işlemi yapma. Hemen üçe böldüm. Sadeleştirdim. Ondan sonra çarpma işlemini gerçekleştirdim. Ve x on, x ne çıktı? iki yüz on kuruştur çıktı. Gelin örneklerimizden bir diğeri. Diyor ki aynı güçteki altı işçi ayda otuz metre halı dokuyabiliyor. altı işçi otuz metre dokuyabiliyormuş. Aynı güçte beş işçi kaç metre halı dokur? E dedim ki işçi sayısı azaldığı için, yani çalışan azaldığı için dokunan metrede azalmayacak mı? Niye? Normalde altı işçi otuz metre dokuyorsa beş işçi daha az dokuyacak. Niye? Çalışan sayısı azaldı. E o zaman biri azalırken diğeri de azaldığı için ifadeler nasıl orantılı? Doğru. Nasıl çarpılır? Çapraz. altı çarpı x eşittir beş çarpı otuz. Çarpmıyorum. Her tarafı altıya böldüm. X eşittir. altıya böldüm bir, altıya böldüm beş. yirmi beş metre ne yapabilirmiş? Halı dokuyabilirmiş. Yani altı işçinin otuz metre halı dokuduğu yerde beş işçi yirmi beş metre ne yaparmış? Halı dokurmuş. Deminki örneğimizin ne yaptık? Bir daha tekrarını yaptık. Pekiştirmek amacı ile. Peki gelin o zaman devam edelim. Neyimize? Oran orantı sorularımızdan doğru orantı kısmına. Bir aracın duruş mesafesi. Frene basıldığı andaki hızının, yani V'nin karesiyle orantılıymış. Yani duruş mesafesi V kare ile neymiş? Doğru orantılıymış. Güzel. Bu araç saatte elli kilometre hızla giderken duruş mesafesi sekiz yüz metre olduğuna göre, e, duruş mesafesi sekiz yüz metre olduğuna göre saatteki saatte yirmi beş kilometre hızla giderse, durun önce bir ne yapalım? Buradan yola çıkalım. Dedim ki duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızıyla neymiş? Doğru orantılıymış. Güzel. O zaman dedim ki her tarafı ellinin karesine bölersem, o zaman K'yı buldum. sekiz yüz bölü ellinin karesi. Güzel. ellinin karesi de zaten elli çarpı elli. Şimdi işlem yapma. Niye? İşlem devam ediyor. Diyor ki saatte yirmi beş kilometre hızla giderken o zaman duruş mesafesi eşittir dedim. V kare çarpı K değil miydi? K ne zaten? sekiz yüz bölü elli çarpı elli. Güzel. Neyle gidiyormuş şimdi? yirmi beş kilometre hızla. E, duruş mesafesi eşittir dedim. yirmi beşin karesi çarpı sekiz yüz bölü elli çarpı elli. Dedim ki artık sadeleştireyim. Sıfırları attım. beş kere beş yirmi beş böldüm. Burada ne kaldı? yirmi beş kaldı. yirmi beş ile sekizi çarpınca duruş mesafesi ne oldu? iki yüz metre oldu. Demek ki, demek ki önce bana verilen ifadeyi yazdım. Neyle orantılıymış dikkat edin? Karesiyle. O zaman ne yaptım hemen? K'yı buldum. sekiz yüz bölü ellinin karesi. Sonra diyor saatte yirmi beş kilometre hızla giderken bu sefer hızı ne? yirmi beşin karesi. Karesiyle doğru orantılı. K'yı bulmuştum, yerine yazdım. E, duruş mesafesi ne çıktı? iki yüz metre. Demek ki bu tür sorularda bu şekilde de ne yapabilirmişiz? Önce bize bir eşitlik kurdurup Ondan sonra K'yı buldurup ondan sonra da istenilen neyse onu buldurabiliyormuş. Şekil bir A'da görüldüğü gibi. Peki devam edelim o zaman örneğimize. Bir sınıfta yirmi dört kız, on altı erkek öğrenci vardır. Kızlar yirmi dört. Erkekler on altı. Güzel. Kızların yüzde yirmi beşi, yani yirmi dördün yüzde yirmi beşi. Yani yirmi beş bölü yüzü mü? Güzel. yirmi beşe böldüm bir, yirmi beşe böldüm dört. yirmi dört bölü dört altı kız. Erkeklerin yüzde yetmiş beşi. Erkekler on altı. yüzde yetmiş beşi yetmiş beş bölü yüz. yirmi beşe böldüm üç. yirmi beşe böldüm dört. dörde böldüm bir. dörde böldüm dört. on iki erkek. Neymiş on iki erkek? Başarılı. Başarılı altı kız ve on iki erkek varmış. Sınıfın başarı oranı yüzde kaçtır diyor. E dedim ki sınıfın başarı oranı. Kaç kız vardı? yirmi dört. Kaç erkek var? on altı. Yani kaç kişide? kırk kişide. Bakın. altı kız, on iki erkek, yani on sekiz kişi başarılıysa bu sınıfın yüzde kaçı başarılıdır? E dedim ki artınca bu da artmayacak mı? Evet. O zaman ifadeler nasıl orantılı? Doğru. Hemen dedim ki kırk çarpı x yüz çarpı on sekiz. Her tarafı kırka böldüm. Sadeleştirdim. X sıfıra attım. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm beş, kırk beş başarı oranı varmış. Yani önce şunu yaptım. yirmi dördün yüzde yirmi beşi dedim ki altı kız başarılı. on altının yüzde yetmiş beşi on iki erkek başarılı. Ama benden başarılı öğrenci sayısını sormuyor. Sınıfın başarı oranı diyor. E, sınıfın dediğine toplam kişi sayısı yirmi dört, on altı daha kırk kişide. Başarılıyı sorduğu için on sekizi başarılı. E dedim ki yüzde kaçı başarılıdır? E dedim ki doğru orantı, hemen ne yaptım? Yüzde kırk beşi başarılıdır dedik sınıftaki öğrencilerin. Bu tür sorularda da demek ki yüzdeli sorularda da yüzde kaçıdır orantısını ne yaparak, kurarak işlemimizi devam ettiriyormuşuz. Peki o zaman bir diğer örneğimize bakalım. Şimdi bunu nereden hatırlayacaksın? EBOB'tan. Ben orada sana söylemiştim. Şimdi ne yapıyorum? Onu söylüyorum. Bir demir çubuk, bir demir blok yedi eşit parçaya kırk iki dakikada bölünebildiğine göre. Sen şöyle bir yedi parçaya kırk iki dakikada bölünebildiğine göre altı parçaya Kaç dakikada bölünür orantısını kuramazsın. Kesinlikle. Niye? Ben size bunu söylemiştim. Parçayla orantı kurulmaz. Daima neyle orantı kurulur? Kesim sayısıyla. Bunu lütfen not alın. Not alın. Orantı kesim sayısıyla kurulur. Parça sayısıyla orantı kuramaz. Dolayısıyla, dolayısıyla bizim burayı şöyle silip ondan sonra orantımızı şöyle kurmamız lazım. Düşünün, ben o zaman da söylemiştim. Demiştim ki şu kalemi iki parçaya ayırmak için kaç kesim yaparsın? bir. üç parça ayırmak için iki. Yani parça sayısının bir eksiği kesim sayısıdır. O zaman dedim ki yedi eşit parçaya ayırmak için altı kesim yapılır. Kaç dakikada yapılıyormuş? kırk iki dakika. Güzel. altı parçaya ayırmak için beş kesim kaç dakika? Orantısını kurarsın. Kesim sayısı azaldığı için sürede ne olacak? Azalacak. O zaman ikisi azaldığı için doğru orantı. Çaprazları çarptım. altı çarpı x eşittir beş çarpı kırk iki. Her tarafı altıya bölüverdim. Sadeleştirdim. X eşittir otuz beş dakika. Dolayısıyla parça sayısıyla kurduğun orantı yanlış olur. Çünkü ben zamanı keserken harcıyorum. Parçayı ayırırken değil, keserken harcadığın zamanı ne yapman lazım? Kullanman lazım. Orantı kesim sayısıyla kurulur. Bunu lütfen not edin. Not edin, kafanıza da not edin. Bunu O B P O K E K'te de kullanmıştık E B O P sorularında. yedi eşit parça için altı kesim. altı eşit parça için beş kesim. Neden? Çünkü parça sayısı eksi bir neyi verecektir bana? Kesim sayısını verecektir. Peki o zaman doğru orantı kısmını böylece noktalamış bulunmaktayız. O zaman konumuza ters orantıyla devam edeceğiz. Evet, ters orantıyla devam edelim konumuza demiştik. Evet, ters orantıda da demin doğru orantıda bahsettiğimiz gibi iki tane durum olacak. Birincisi şu. X sayısı Y ile ters orantılı ise X eşittir K bölü Y'dir. Yani X sayısı dört ile ters orantılı ise X eşittir K bölü dörttür. dört ile doğru orantılı olsaydı dört K, dört ile ters orantılı iken ne diyoruz? K bölü dört diyerek ne yapıyoruz? Düzenliyoruz. üç ile ters orantılıysa K bölü üç. beş ile ters orantılıysa K bölü beş biçiminde ne yapıyoruz? Yazıyoruz. İkincisi de şu. Biz diyoruz ki, hatta şöyle diyeyim. İki ifadeden Biri artarken diğeri azalıyor veya biri azalırken diğeri artıyorsa ifadeler ters orantılıdır. Olayın temel noktası bu. Biri artarken diğeri artıyorsa ya da biri azalırken diğeri azalıyorsa doğru orantılı. Biri artarken diğeri azalıyor ya da biri azalırken diğeri artıyorsa ne diyoruz? Ters orantılı diyoruz. Mesela dedik ki altı işçi beş günde yaptığı bir işi beş işçi kaç günde yapar? Şimdi dedim ki işçi sayısı azalırsa, dolayısıyla çalışan azaldığı için yapılan işin bitme süresi de uzamayacak mı? Evet. Şöyle düşün. Ne kadar çok kişi çalışıyorsa iş o kadar çabuk biter. Ne kadar az kişi çalışıyorsa iş o kadar uzun sürer. Yani ifadeler nasıl orantılı? Ters. Ters orantılı da şöyle çarpılır. beş çarpı x eşittir altı çarpı beş dersin. Her tarafı beşe bölersin. X eşittir altı günde biter dersin. Demek ki biri azalır biri artarken ya da biri artar biri azalırken ifade ters orantı. Ters orantıysa düz çarparız. Doğru orantıysa çapraz çarparız. Temel mantığı budur. Ya da x sayısı şununla ters orantılı derse hemen k bölü sayı neyse onu yazarak işlemimizi devam ettiririz.